Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sabah e, saat sekiz civarı. Dün gece çok güzel bir yağmur yağdı. Hala bakın yolun kenarında su birikintileri var. Çok hızlı bir başlangıç yaptı yağmur dün akşam. Saat dokuz on civarı. on beş yirmi dakika birden bastırdı yağmur. Gök gürültüsüyle birlikte e, çok güzel yağdı. Çok şiddetli yağdı. Daha sonra yavaşladı. iki saat kadar daha devam etti. Etraf e, biraz hala ıslak çamur. Şöyle sabah saatleri havada biraz sıyrılmış, güneş açmış sabah ama sıcaklık dereceleri de bayağı düşmüş. Hafiften de esinti var. Mantar toplayacağım arkadaşlar. Şuralarda şöyle biraz dolaşacağım bir saat kadar. Dün akşam buralarda mantarlar gördüm. Bu gece de güzel yağmur yağdı. Yine e, yağmurun etkisiyle çoğalacak mantarlar. Bugünlerde güzel yağmur yağıyor. Sizler de videomuzu takip edin arkadaşlar. Yine güzel içikızıllar bulacağız. Yerler hala ıslak. Şimdi şuradan başlayacağız. Şurada içikızıllar görüyorum. Dün de görmüştüm onları. Şuradan başlayalım. Hemen şuradalar bakın. Yağmurdan sonra bunlar daha da güzel olmuştur. Bakın şuradalar. Şunların güzelliğine bakın. Yağmurda tertemiz yıkamış bunları. Tertemiz olmuşlar. Şurada da yine çok güzelleri var. Bakın. Ay maşallah. Şunlara bakın, tertemiz olmuşlar. Taptazeler. Bunlar çoğalacak şimdi yağmurdan sonra. Şöyle topraklı yerlerinde kesip alacağım ben. Güzel. Bakın şurada şu mantar çok içikızıla benziyor. Bu içikızıl değil. Bakın. Bu içikızıl değil. Aynı yerdeler. Çok benziyorlar. Bakın içikızılların içi kızıl. Bununki farklı. Bunun kökü de ince. Bakın bunların daha kalın. Bunu ayırt etmek lazım. Zehirli mantar olabilir. Şunlara bakın, tertemiz olmuşlar ya.
Dün akşamki yağmur bunları yıkadı, tertemiz yaptı. Şöyle temiz temiz toplayalım şimdi. Çok güzel içikızıllar var arkadaşlar. Yağmur da bunları yıkamış, tertemiz yapmış. Bakın kökü de kırıldı, kökünü de alalım. Şurada da var yine bir yer. Şöyle dizilmişler bakın. Şöyle gidiyor. Tertemiz olmuşlar. Bakın ne kadar güzeller. Bulduklarım da çok güzel. Bakın bayağı buldum. Bulmaya da devam ediyoruz. Çok iyi. Yağmurdan sonra çok güzel oluyor bunları toplaması. Bakın akşamki yağan yağmurun şiddeti buradan belli oluyor arkadaşlar. Yollar nasıl? Su birikintisi. Çok güzel yağmur yağdı yalnız akşam. Yerlerde hala çamur bakın. Bu yağmur yine bol bol mantar demek. Havalar da biraz üç dört gün daha kapalı görünüyor. Şu an açık ama sıyrılmış hava. Havalar yine bulutlu, yağmurlu görünüyor. Mantarlar bol bol çoğalacak. Yağmur yağdığı zaman ben seviniyorum. <laughs> Mantar çoğalacak diye. Bakın her yer su birikintisi. Yağmurdan sonra da çok güzel bir görüntü var. Şurada ormanın dibinde mantar mı acaba? Kocaman bir şey var. Evet. Mantarmış. İçi kızıl. <laughs> Şuna bakın. Güzel buluyoruz. İyi başladık. Şu yağmur suyunun temizliğine bakın. Nasıl berrak duruyor. Şurada çok güzel iki tane görüyorum arkadaşlar. Yanına gidelim. Evet, şuradalar bakın.
Çok iyiler. Bakın taptaze. Çok güzel bir içikızıl. Bir tane şurada var. Onu da alalım. Bu da yine çok güzel. Taptaze. Çok iyi. Bundan sonra çoğalacaklar bunlar yine. Dün gece yağan yağmurun etkisiyle şöyle şuralarda bayağı bir buluruz. Buralarda bayağı oluyor. Şurada yine bir tane bembeyaz görüyorum. Burada küçükleri var. Şu küçükler kalsın. Havalar birkaç gün daha yağmurlu görünüyor. Onlar biraz büyüsünler. Bunları alalım tabii, bunları. Bırakamayız, bunlar çok güzeller. Bakın tertemiz. Ay maşallah. Şuralarda bayağı buluruz. Yine şurada bir tane var. Seni de alalım, çok güzel. Hiçbirisi kurtlu değil arkadaşlar. Hepsi de kurtsuz çıkıyor. Şurada da mı var? Evet, burada da varmış. Seni de alalım. Yağmur bunları bir de yıkamış, tertemiz yapmış. Yine burada iki tane inci gibi iki tane içikızıl. Çok iyiler. Sizi de aldık. Şurada da görüyorum. Burası çok güzel bir yer. Burada her zaman oluyor. Bakın her şeye müsait. Yosun var. Yağış var. Her şey içikızıl olmaya müsait burada. Bu alanda çok oluyor. Hayvanlar da oluyor buralarda. Bazılarını kırıyorlar. Mera olduğu için burası. Hayvanlar da kırabiliyorlar ama yine de oluyor her zaman. Şöyle geldik arkadaşlar. Şu düzlük alanda bulduk bulduklarımızı. Karşı taraflara da geçmedim henüz. Şu karşı taraflarda da olabilir.
Şuralara bakıyorum şimdi. Buralarda çok fazla insan oluyor aslında ama yine birkaç tane burada da buldum. Yine biraz daha bakacağım. Ne kadar bulduk bakın. Güzel bulduk ama. Bir tava kavurmalık çıktı. Bakın. Güzel içikızıl bulduk. Biraz daha buluruz. Şöyle bakalım buralarda da. Tek tük bulunuyor yine. Başka bulabilecek miyiz? Biraz daha dolaşalım bakalım. Şurada görüyorum arkadaşlar. <laughs> Uzaktan beri parlıyor. Bir tane büyük, bir tane küçük var. Onları alalım. Şurada bakın. Seni alalım. Sen çok güzelsin. Evet. Seni de alalım. İki tane de buradan aldık. Şöyle yavaş yavaş geri dön- döneceğiz. Daha ileri gitmeye gerek yok. Şöyle geldik arkadaşlar. Şu karşı taraftaydık az önce. Şu tepedeydik. En çok şu düzlükte bulduk. Yukarılara doğru da çıktım o meralara yukarı ama oralarda pek bulamadım. Birkaç tane bulabildim. Oralarda çok fazla insan oluyor. Toplanmış yani. Buralarda da yine birkaç tane buldum. Şurada yine görüyorum. Onu da alalım. Bu arada mıhbaşılar da çıkıyor. Mıhbaşılar da gördüm ama öyle e, çok yetişkin değiller. Daha yeni yeni çıkıyorlar. Havalar birkaç gün yağış giderse mıhbaşılar da çoğalır. Mıhbaşıları da gördüm. Onlar da çıkmışlar. Şuralarda biraz daha dolaşalım bakalım. Buralarda buluruz gibi. Bakın mıhbaşılar da çıkıyor arkadaşlar. Şuradalar. Bunlar da bayağı yetişkin olmuşlar. Başka yerlerde de gördüm. Küçük küçükler daha, daha yeni çıkıyorlar. Havalar e, yağış giderse onlar çoğalır. Onlardan da toplarız bir iki güne kadar. Gördüklerimi almadım. Bayağı gördüm aslında ama küçüklerde daha yeni yeni çıkmışlar. Biraz onlar büyüsün bu yağmurlara. Şurada bir tane daha içikızıl görüyorum.
Şurada bakın. İçi kızıllar böyle tek tek oluyorlar. Meralarda bazen birlikte de oluyorlar. Bunu da aldık, tertemiz içi kızıl.